Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rara var. Ne Rara'sı, ben varım. Arkadaşlar benim karakterim böyle güzel mi, uyumuş mu? Bakın buraya Snapchat koymuştum böyle. Tıt tıt tıt. Utanmayın benim karakterlerimden, utanmayın, utanmayın. Güzel oldu. Let's go. Bakın yürüyüşümü de yaptım. Uyuduk, uygun oldu. Tamam. Şunu alacağım. Bir şeyler alalım şuradan. İlgileniyorum sizle arkadaşlar. Size bir tane güzel ev bulamazsınız, bir şey göstereceğim. Artık ben bunu alamıyorum ama neyse. Meyve alalım. Meyve suyundan şunlar. Bunu. Tamam. Bir de elma. Elma da çok sağlıklı. Kırmızı elma. Muz. Tamam, buradaki şey aldık. Hayır, çikolata almadık. Çıkı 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 çikolata. Çıkı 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 çıkı. Çıkı çıkı. Güzel oldu, hadi. Hadi yenim. Çıkı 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 çıkı. Tamam. Arkadaşlar şimdi dur. Kasa kartım var mı şurada? Bundan mı yapayım? Ee, banka kartımı yapayım. Ee, Barbie kartımı. Bence kasa, bence banka kartı. Hı. Bak daha güzel oldu. Hı, tamam. Hı, tamam. Arkadaşlar günlük unuttum ben bu yürümeyi, böyle yaptım. Böyle daha çok sevdim. Şimdi ev yapmaya gidelim. Arkadaşlar istediğiniz bir ev var sizin. Göz kapalı, göz kapalı, göz kapalı. Gözünüzü kapatın. Şu ev dur. Bu evi bedavaya alabilirler. Bu bedava. Arkadaşlar bakın bu bedava. Bu bedavasız. Bedavasını göstereceğim size. Arkadaşlar bedava ev yoktu da. Bakın size şey bir şey göstereceğim. Bak bedava ev. Silelim hemen.
Oyundan çıkıp geri girmem lazım. Birisi oyundan bir şey attı sanırım. Buradan geldi, tamam. Şimdi girdim. Bakın benim güzeller güzel karakterime. Ben güzel kızım. Herkes beni kıskanır. Ley ley ley. En güzel kız benim. <laughs> Bu da benim böyle. Eşyaları aldım biliyorsunuz. Pahalısı da böyle. Ya bölümde birisinin olmasını istemiyorum burada. Ya bu yanımda birisi var ama neyse. Arkadaş birisi gelecek sanırım. Tamam. Buraya yapalım. Bu da çok pahalı olanı. Pa bedava olanı gösterdim. Burada pahalı olanı. Bakın. Pahalı olan. Pahalı olanın nasıl biliyor musunuz? Karakter hanımı doğru. Bu ne ya? Bu ne? He, lambaymış ya. Arkadaşlar böyle dışı. Bedavası daha güzel. Bu da pahalısı, bakın şöyle. Ben bunu yaptım. Arkadaşım da pahalısını yaptı. Bakın ben YouTuber olacağım ama hayır, nasıl YouTuber'ın önüne geçersin? Hayır. Git lan buradan ya. Uf, tamam. Arkadaşlar bakın böyle bir evim var. Böyle giz. Ben YouTuber'ım yazacağım. Ya benim kanalım var. Video çekiyorum önümden. Bakın eve. Wow. İnanılmaz ev. Size bir tane araba göstereceğim. Siz hangi arabayı istiyorsunuz? Ben daha çok hangi arabayı seviyorum. Göstereyim size. Gelin gelin gelin. Bu. En pahalı araba. Böyle kızımı zaten görüyorsunuz orada. Böyle sıfır. Böyle çık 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 çık. Tamam. Buradan da böyle ateş. Hı. Gidelim. Let's go Barbie ama Barbie. Bakın çok hızlıyım.
Kırmızıdan geçtim. Arkadaşlar şimdi biz hmm, nereye kadar? Şuraya. Hmm, kıyafet almayalım. Çünkü ben çok güzelim. Buradan minnak evler de alabiliyorsunuz. İki tane de ev alır. Ne? Sildiğinizde doğru. Ben bir şey biliyorum bakın şimdi. Evinize gitmek istiyorsunuz ya. Böyle zıplıyorsunuz, gidiyorsunuz. Çok kolay değil mi? Güzel miydi? Gördüğünüz. Arkadaşlar bu ev inanılmaz ev. Bu evin satın alın. Satın almayanlar ne Allah belası versin ya. <laughs> Bye.